Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sarı'yı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Divan, Sayın Meclis Üyeleri, Sayın Rektörümüz, Milliyetçi Hareket Partisi, benim partim il başkanımız, Adalet Kalkınma Partisi il başkanı abimiz, sevgili basın mensupları, hepinize saygı ve muhabbetlerimi sunarım. Cenab-ı Hak herkese sağlık, sıhhat versin. Önce yeni seçilen arkadaşlarımızı canı gönülden kutluyorum. Evet, yeni bir başlangıç, yeni bir hedef, yeni bir vizyon demektir. Bu manada arkadaşlarımızın e, bu niyette olduklarını efendim, düşünüyorum ve öyle kabulleniyorum. Şehrimizin efendim, girdisini çıktısını, ekonomik boyutlarını hepimiz beraber yaşıyoruz. Arzu edileni yakalama durumunda mıyız? Elbette ki yakalamak durumundayız. Ama bir gayretin olması, bir birliğin, beraberliğin efendim zuhur etmesi lazımdır. Siz tüccar adamsınız, tüccarlarsınız. Şimdi bir işi bilen, efendim emek sarf etmiş ve ticaret erbabı bir ailenin oğlu olan Murat kardeşimizle beraber el birliği içerisinde efendim yeni atılımların olması gerektiğini düşünüyorum. Nedir bunlar? Efendim, tüccarın herhangi bir şeyden korkmaması lazım. Tüccarın hesabını kitabını iyi yapması lazım. Yani hesap hendese dediğimiz mevzuya vakıf olması lazım. Efendim, ben tüccarlığı şöyle söylüyorum. Burası bir tüccar kuruluşu. Korkaktan tüccar olmaz. Efendim, parayı tutandan, özellikle Amasya'mız için söylüyorum. Şimdi bizim Amasya'da bir alışkanlık var. Kendi ölçeğine e, göre yakınımızdaki Samsun efendim e, ve efendim e, Çorum kendi ölçeği içerisinde efendim baktığımızda paranın bol olduğu, en fazla olduğu yerlerden bir tanesi Amasya. Lakin bizde para cepte tutuluyor veya bankada tutuluyor. Para aynı arkadaş gibidir. Sokağa çıktığınızda kimlere selam veriyorsanız, kimlerle merhabalaşıyorsanız orada kendinize arkadaş grubunu seçersiniz. Parayı da sokağa salmak lazım. Cepte tutmayla olmuyor. Benim tabirimle ya sokağa salacaksınız, çoğalıp gelecek, arkadaş bulup gelecek ya da kaybolacak.
Evet, bunun yanı sıra para fazla oylamaya da gelmeyen, efendim benim tabirimle para pire gibidir. Dokunduğumuzda fırlar. Onu kaçırtmadan, efendim uçurtmadan hareket ettirmemiz lazım. Ben e, şahsen e, Amasya'mızda özellikle e, geçenki konuşmamda da söyledim. Bir e, Amasya'da gerek Amasya'nın ismini taşıyan, gerek Yeşilırmak'ın ismini taşıyan bir holding kurulmasını arzu ediyorum. Efendim. Bunun yanı sıra özellikle efendim e, Amasya'da hayvan borsasının kurulmasını arzu ediyorum. Amasya'nın mücavir alanının gelişmesini arzu ediyorum. Özellikle şimdi Sayın Rektörüm burada efendim Amasya Üniversitesi ile beraber efendim belediye, ticaret odası işbirliği içerisinde bir programın yapılmasını ve bir projenin geliştirilmesini arzu ediyorum. Efendim, e, bunlar sözde olan şeyler değil, özde olması gereken mevzular. Biz burada bir, bir aile gibiyiz. Amasya'mızın kalkınması adına ne yapılması gerekiyorsa efendim bunu planlayıp el ele tutuşmalıyız. Şimdi siyaset önemli bir faktör. Biz burada siyasetçiyiz. Siyasetle ticaret yan yana olur mu? Siyasetle olmaz. Fakat siyasetçiyle ticaret yan yana olmak mecburiyetindedir. Çünkü kazanımı sağlayan, kazanımı getirecek olan siyasetçidir. Burada ticaret odası, siyasetçi, efendim belediyesi, tüccarı, rektörü efendim el ele tutuşmalıdır. Bugüne kadar bunları gördünüz mü derseniz, yani gördüğümüzü iddia edemeyiz. Artık siyaset olmadan memlekete hizmet gelmiyor. Siyaset olmadan yatırım gelmiyor. Onun için de bu manada siyasetçilerimiz de işin içerisine katmak kaydıyla efendim bazı efendim imkanları fırsata dönüştürmemiz, fırsatları imkana dönüştürmek mecburiyetindeyiz. Efendim, yani merkezi hükümetten efendim faydalanmak mecburiyetindeyiz. Bu manada ben e, şehrimizin kalkınması noktasında efendim e, Her şeyden önce birliğin, beraberliğin efendim oluşması ki ayrılık zaten söz konusu değil ama ticari birlikteliğin oluşmasından yanayım. Mesela ben arkadaşlarımıza e, zaman zaman ferdiyet olarak da söyledim. Dedim ki şehre bir teleferik yapıyoruz. Gelin burayı ortak yapalım. Efendim bir para değil yani. Herkes şuradan ikişer milyon lira veya beşer milyon lira verse efendim on beş yirmi adamla bu işi yapardık. Emin olun ciddi manada e, bu söylediğimi tarih yazacaktır. Parası olan arkadaşlarımız efendim bu konuda da acaba bunu neden yapmadık? Şimdi gelip buraya adam iki yüz milyon yatırıyorsa, yatıracaksa efendim bunun hesabını kitabını yapmıştır. Ben şunu anlatmak istiyorum bu manada. Biraz kabuğumuzu yırtalım. Efendim, eğer tüccarsak paramızı çoğaltmanın yollarına bakalım. Para durduğu yerde üç beş kuruş faizden para çoğalmaz. Benim tabirimle aynı sağ sokağa çoğalsın gelsin, ya olsun ya da yok olsun hesabı. Böyle bakmak lazım diye düşünüyorum. Ben şahsen e, burada bir belediye başkanından ziyade de e, bir tecir tüccar olarak konuşmak, konuşmayı kendime e, görebildim. Bu manada efendim biraz resmiyetin dışına çıkarak konuşuyorum. Onun için ben böyle düşünüyorum. Kabul ederler, etmezler. E, onu ben bilemem ama e, dünyanın merkezi Amasya olmadığını, efendim dünyanın daha çok ülkesinin olduğunu, dünya parasıyla tanışmanın gereğine inanmamız lazım. Amasya'daki ticaretle, Amasya'daki birimimizle dönen parayla efendim e, yetinmemeliyiz. Dünya ticaretinde efendim beraber olmalıyız. Gelin e, elin efendim falancası filancası gelip bizim ülkemizde bir şeyler alıp satıyorsa efendim biz de dünya ülkelerine bir şeyler alıp bir şeyler satmak durumunda efendim kendimizi en azından hazır duruma getirmemiz lazım olduğunu düşünüyorum. Efendim e, dünya artık şöyleşmiş vaziyette. E, bir dakikada Amerika'yla, Almanya'yla irtibat kuruyorsunuz. Bu manada dünyayla tanışmanın bir gereksinim olaraktan ben şehrimizdeki Hilton Oteli'nin özellikle ve özellikle ticaret yapan arkadaşlarına, arkadaşlarımıza vesile olacağı kanaatindeyim. E, bunu da bilerek söylüyorum. Bir bakıyorsunuz ki dünyanın birisi gelmiş, efendim dünyada sanılmış bir tüccar, bir merhabalaşıyorsunuz, ne alıyorsun, ne satıyorsun diyorsunuz ve oluşan dostlukların sonra sonunda ticaret başlıyor. Efendim.
Ve ben bu manada biraz önceki arz ettiğim gibi önümüzdeki süreçte açacağımız Hilton Oteli'nin tüccar arkadaşlarımıza ciddi manada girdi sağlayacağına inanıyorum. Efendim. Benimki biraz yüzeysel konuşma oldu ama kusura bakmayın. Efendim, bir seçim geçti. Dün dünde kaldı cazım, bugüne bakmak lazım sözü Mevlana Hazretleri'nin sözü olduğunu da bilelim. Öyleydi, böyleydi, şöyleydi, böyleydi. Onlara bakmamak lazım. Yolumuza devam etmek lazım. Efendim dedikodu bol piyasada, laf üreten çok, yalan söyleyen haddinden fazla da çok. Efendim bu manada biz işimize bakalım, sevgi yumağını çoğaltalım. Efendim sevgi yumağını efendim kar topu gibi büyütelim diye benim gayretim var, efendim arzum var ee, ve e, ola ki bizden fikir isteyenlere herkes aklını beğenir ama ben de kendi aklımı çok beğeniyorum. Efendim e, istişareye açığız. Efendim bizim de kendimize göre bildiğimiz yöntemler var. Arkadaşlarımızdan paylaşmaya açığız. Ben her zaman şöyle söylüyorum. Bir daha tekrar bunu söyleyeceğim. Burada gelin birliktelik içerisinde efendim e, daha büyük işler yapmanın yolunu arayalım. Efendim e, cebimizdeki paraları efendim birbirine tanıştıralım diyorum. Ben şimdiden yeni göreve gelmiş, görev yapacak arkadaşlarımıza başta Sayın Kardeşim Murat Bey olmak üzere herkese canı gönülden başarılar diliyorum. Cenab-ı Hak efendim yollarını açık eylesin, gayretlerini bol eylesin diyorum. Ben her zaman, her türlü, her zeminde, her şartta kendilerine ihtiyaç duyulduğunda her an hazır destek olmaya hazır olduğumu beyan ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. İyi akşamlar.
Konuşmalarından dolayı Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sarı'ya teşekkür ediyorum. Meclis